Evet, merhaba arkadaşlar. Düzgün elektrik alanının konu kısmını bitirmiştik. Şimdi sorularını çözeceğiz. Arkadaşlar birkaç tane soru hazırladım. İlk, ilk çözeceğimiz sorular temel kısmında arkadaşlar. Yani temel dediğimiz sorular. Bunları bilirseniz bence yeterli olacağını düşünüyorum. Ama ne olur ne olmaz deyip arkadaşlar ikinci kısımda biraz daha arkadaşlar farklı sorulardan da çözeceğiz. İki tane video şeklinde çekmeyi düşünüyorum eğer uzun olursa. Yok, istediğimiz e, uzunlukta olursa arkadaşlar hepsini bir videoda bitirmeyi düşünüyorum. Önce temel kısmıyla başlayacağız arkadaşlar. Her zamanki gibi ne yapıyorsunuz? Videoyu durduruyorsunuz arkadaşlar. Soruları kendiniz çözmeye çalışıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar oynatıp bir de bizim çözümümüze bakmaya çalışıyorsunuz. Bunun daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar e, sorulara geçmeden önce bilmeniz gereken bazı şeyler var. E, düzgün elektrik alan kısmı için konuşuyorum arkadaşlar. Birinci bilmeniz gereken şey arkadaşlar, sizin elektrik alan çizgilerini çiziyor olabilmeniz lazım. Oradan soru gelecek. İkinci bilmeniz gereken şey arkadaşlar, sizin elektrik alanının formülünü ve nelere bağlı olduğunu, o formülde nelerin olduğunu bilmeniz lazım arkadaşlar. Üçüncü bilmeniz gereken şey, bir de bu levhaları yüklediğimiz zaman levhaların herhangi bir noktasındaki potansiyeli bilmeniz lazım. Ve en son arkadaşlar dördüncü şeyimizde kuvveti biliyor olmanız lazım. Bu dört tane arkadaşlar ana başlığı bildiğimiz zaman sorularımıza çok rahatlıkla cevap veriyor olacağız arkadaşlar. Evet. O zaman arkadaşlar hazırsanız başlıyoruz. Ve potansiyel farkı altında yüklenen iletken levhalar içinde K L M noktalarının elektrik alan ve elektriksel potansiyellerini kıyaslayınız diyor arkadaşlar. Şekilde gördüğünüz gibi iki tane levhamız var. Bir V, V potansiyeli altında yüklemişiz arkadaşlar. Şimdi bakın, siz bunu yüklediğiniz zaman bu ucu artı yüklemiş olursunuz. Bu eksi olduğu için de bu levhayı arkadaşlar ne yapmış olursunuz? Eksi yüklemiş olursunuz. Levhanın bir tarafına artı yüklediniz, bir tarafında eksi yüklediniz arkadaşlar. Elektrik alan çizgileri artıdan eksiye doğru hareket ediyordu. Ele, bize elektrik alan çizgilerini çizin dese şekildeki gibi arkadaşlar artıdan eksiye doğru ne yapacağız? Çizeceğiz. Levhanın elektrik alanı sorulduğu zaman arkadaşlar düzgün elektrik alan diyoruz. Yani levhanın her noktasında elektrik alan birbirine eşittir. Elektrik alanın formülünü bize yazın dese diyeceksiniz ki E eşittir V bölü D'dir arkadaşlar. Hatta birimini sorsa ne diyecektik? Volt bölü metre diyecektik eğer hatırlıyorsanız. Güzel.
Düzgün elektrik alan yani her noktada elektrik alanının eşit olduğunu söylüyoruz. O zaman arkadaşlar K'nın elektriği, K noktasının elektriği L noktasına, L noktasındaki elektrik de M noktasındaki elektriğe eşittir. Birinci bilmem gereken kısım bu. Bir de arkadaşlar potansiyellerini sormuşuz. Gençler şimdi potansiyel kısmında şöyle oluyor. Siz şekildeki gibi iletken levhaları eğer V potansiyeli ile yüklerseniz arkadaşlar levhanın bir tarafı artı V bölü iki oluyor. Diğer tarafı da eksi V bölü iki oluyor. Yani ne demek arkadaşlar? İki levha arasındaki potansiyel fark buradaki potansiyel farka eşit olmak zorunda. Güzel. O zaman artı V bölü iki eksi V bölü ikiden arkadaşlar daha büyüktür. Biliyorsunuz potansiyel skaler bir büyüklüktür. Bu levhanın, bakın bu levhanın tamamı artı V bölü iki. Ve elektrik alan yönünde ilerledikçe potansiyel azalır. Bu levhanın tamamında hangi noktayı seçerseniz seçin eksi V bölü ikidir. O zaman tam orta noktasını seçmiş olsaydım arkadaşlar. Orta noktasını seçtiğimde o zaman potansiyel ne yapacaktı? Sıfır olacaktı. Bu şu anlama gelir. Elektrik alan yönünde eğer giderseniz potansiyeli ne yaparsınız? Azaltırsınız. Bu şekilde düşey konumda gelirseniz potansiyeller de arkadaşlar birbirine eşittir. Eş potansiyel çizgileri vardı, hatırlayın. Eş potansiyel çizgiler arkadaşlar düşeyde gerçekleşir. Yani K noktasının potansiyeli L'ye eşit olacak. M arkadaşlar eksiye daha yakın olduğu için daha küçük olacak. O zaman arkadaşlar ne arıyoruz biz şimdi? K eşittir L eşittir M elektrik alan olarak potansiyel de K eşittir L büyüktür M arkadaşlar. Var mı öyle bir şey? Cevabımız arkadaşlar B şıkkı olacak. Evet, hem elektriksel alanın hem de potansiyelin arkadaşlar gösterildiği bir soru. Pekala, ikinci sorumuza geçiyoruz. İletken levhalar ve potansiyel farkı altında yüklenmiştir. Levhaların ortasındaki A noktasında E şiddetli elektrik alan ne yapmıştır? Oluşmuştur. Arkadaşlar siz bir levhayı yüklediğiniz zaman bir daha söylüyoruz. Bakın bütün sorularda hep bunu yazın ki arkadaşlar iyice aklımızda kalsın. Burası artıysa levhanın bu kısmını artı yüklemişimdir. Eksi ise levhanın bu kısmını eksi yüklemişimdir. Ve elektrik alan nereden nereydi arkadaşlar? Artıdan eksiye doğruydu. Güzel. Buradaki bu tam A noktasının elektrik alanı da bu tarafa doğruymuş. Güzel. Peki elektrik alanın formülü neydi? Bir daha yazalım. E eşittir V bölü D yazacaktık. Elektrik alanımız arkadaşlar eğer şekilde görüldüğü gibi arkadaşlar bir V potansiyeli varsa V'ye bağlı, D'ye bağlı arkadaşlar. Daha önceden konu anlatımında söylemiştik. Pekala, buna göre diyor yargılarından hangileri doğrudur?
bir. Levhalar arasındaki yalıtkan ortam değiştirilirse E değişmez. Elektrik alan levhalar arasındaki maddenin yalıtkanlığına bağlı değil arkadaşlar. Eğer üreteç sökülmüş olsaydı bağlı olacaktı ama üreteç sökülmediği için bağlı değildir arkadaşlar. O zaman bir doğrudur. Levhaların yüzey alanları arttırılırsa E artar. Levhanın yüzey alanını arttırırsanız arkadaşlar E artar diyor. Yüzey alanına bağlı değildir arkadaşlar. Dolayısıyla bu gider. Levhaların bağlı olduğu pil potansiyeli arttırılırsa E artar. Yani V'yi arttırırsak diyor arkadaşlar. V'yi arttırırsak otomatikmen ne yapacaktır arkadaşlar? E de artacaktır. Dolayısıyla bu da doğru oldu. O zaman cevabımız ne yapar arkadaşlar? Cevabımız Ceyhan yapar. Evet, bu sorumuzun da cevabı bu şekilde arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir sonraki sorudayız. Soru ne diyor bize? Düşey düzlemde V bir V iki potansiyel farkı ile yüklü paralel levhalar arasında bırakılan Q bir ve Q yüklü cisimler şekildeki gibi dengede kalıyor. Arkadaşlar düşey düzlemde düşey düzlemde dengede kalıyorsa, şimdi düşey düzlemde bu arkadaşın aşağı doğru bir neyi olacaktır? Ağırlığı olacaktır. Nedir o? M bir G. Bu arkadaşın da aşağı doğru bir ağırlığı var. O nedir peki? M iki G. Tamam, burada sıkıntı yok. Bunların bu şekilde dengede kalabilmesi için arkadaşlar o zaman yukarıda yukarı doğru da bir ne olması lazım? Bir kuvvetin oluşması lazım. Bu kuvvet yani yukarıya doğru bir kuvvet oluşacak ve biz bu kuvvete arkadaşlar elektriksel kuvvet diyeceğiz. Bu bir. Buraya doğru bir elektriksel kuvvet olacak. F E ne yapacak? iki olacak. Peki elektriksel kuvvetlerimizi arkadaşlar yazdık. Dengededir diyor değil mi? Bunlar dengedeyse arkadaşlar o zaman bunun buna, bunun da buna eşit olması lazım. Yazıyorum o halde arkadaşlar. M bir G'nin kime eşit olması lazım arkadaşlar? F E bire eşit olması lazım. Burada da M iki G'nin kime eşit olması lazım arkadaşlar? F E ikiye yani elektriksel kuvvete eşit olması lazım. Pekala. Elektriksel kuvvet formülünü hatırlamamız lazım burada. Elektriksel kuvvet arkadaşlar Q çarpı E demektir. E'yi açacak olursak Q çarpı V bölü D, yani elektriksel kuvvetimiz arkadaşlar Q V bölü D'ymiş. Tamam. O halde bu eşitliği yazmaya çalışalım arkadaşlar. Bundan sonrası matematik. M bir G neymiş? Kütleleri eşit diyor bana arkadaşlar. O zaman bunlar eşittir. Yani M G eşittir. Şunun için yazıyorum. Q bir çarpı V bir bölü D. V bir bölü D. Bunun için yazıyorum arkadaşlar. M G çünkü kütleleri eşitmiş. Ondan sonra arkadaşlar Q iki çarpı V iki bölü burası kaç D olmuş arkadaşlar? iki D olmuş. Peki bundan sonrası? Bundan sonrası matematiksel işlem arkadaşlar. Bakalım matematiksel işlemimizi yapmaya çalışalım.
Bu arkadaşı bu arkadaşa oranlıyorum. M G'lerden ne yaptık? Kurtulduk. Peki V bir bölü V iki oranımız da iki bölü üçmüş. Yani buraya ben arkadaşlar iki V, burada ne yazabilirim? üç V yazabilirim. Şimdi bundan sonra matematik ya arkadaşlar. Yapabilirsiniz ama ben de yapayım. Birinci olduğu gibi yazıyorsunuz arkadaşlar. Tabi bu oranı yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu oran kaç çıkacaktı? bir çıkacaktı. Birinci olduğu gibi yazıyorum. Q bir, iki V bölü D. Sonra ikinciyi alıp ters çeviriyorum arkadaşlar. iki D bölü Q iki çarpı üç V. Bunlar bire eşit olacakmış. D'lerden de kurtuldunuz. Bunlardan da kurtuldunuz arkadaşlar. iki ile ikinin çarpımı ne yapar burada arkadaşlar? dört yapar. Şu dördü bu tarafa arkadaşlar aşağı atıyorsunuz. üçü de bu tarafa atıyorsunuz. Q bir bölü Q iki oranı kaç çıktı arkadaşlar? üç bölü dört çıktı. Dediğim gibi şu kısmı yazabildiyseniz, burayı yazabildiyseniz gerisi matematiksel işlem. Ben mesela arkadaşlarım derslerdeyken çoğu zaman görüyorum. Maalesef arkadaşlarımız şuralarda takılıyorlar. Ondan sonra diyorlar ki hocam fizik yapamıyoruz. Yani fizikten ziyade matematik yapamıyoruz deseniz aslında daha sağlıklı olacak ama kıyamıyorum size. Yani matematik bilmiyorsunuz diyemiyorum arkadaşlar. Yani kıyamıyorum. Kıysam diyeceğim de diyemiyorum işte. Peki devam edelim. Bir sonraki sorudayız. M kütleli yüklü cisim düzgün elektrik alanı içinde şekildeki gibi dengededir. Evet, buna göre diyor ifadelerden hangileri doğrudur? Arkadaşlar elektrik alanımız böyle. Bakın burada levha yok ama ben hemen levhayı çizebilirim. Elektrik alan nereden nereydi arkadaşlar? Artı uçtan eksi uca doğruydu. Hatırladınız mı? Artıdan eksiye doğru. Elektrik alanlarımız artıdan eksiye doğru. O zaman sanki burada böyle bir levha varmış da ben bu levhayı arkadaşlar şekildeki gibi V potansiyeliyle yüklemiş olabilirim. Değil mi? Güzel. Peki üzerine uygulanan kuvvetleri gösterelim arkadaşlar. Bir ağırlığımız var aşağı doğru. M G'miz var. Bir de arkadaşlar elektriksel kuvvetimiz var. Bakın şu tarafa doğru kuvvet oluşur. İyi izleyin beni gençler. Böyle kuvvet oluşmaz bakın. Şu yönde kuvvet oluşmaz. Bu yanlış olur arkadaşlar. Neden? Çünkü kuvvet elektrik alanı arkadaşlar doğrultusundadır. Yani bu tarafa doğru bir kuvvet oluşmuştur. Pekala. Kuvvetimiz var, ağırlığımız var. Bir de ipimiz var arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Tabi bu arada bakalım arkadaşlar. Artıya doğru gitmiş. Artıya doğru gitmişse demek ki buranın ne olması lazım? Eksi olması lazım. Cisim eksi yüklüdür. Doğru. M kütlesi azalırsa teta açısı artar. Bakın M kütlesi arkadaşlar yani ağırlık bunu aşağı doğru çekmeye çalışıyor. Yani açıyı küçültmeye çalışıyor. O zaman M azalırsa arkadaşlar ne yapar? Kuvvet daha baskın gelir ve açı büyür. Doğrudur. Q yükü artarsa teta açısı artar. Arkadaşlar elektriksel kuvvet neydi? Hatırlatın bize. Q çarpı E'ydi. Eğer siz Q'yu veya E'yi arttıracak bir şey yaparsanız F'i arttırmış olursunuz. O zaman daha çok çeker. Bu da doğru oldu arkadaşlar. Ne yapmış oldu? O zaman cevabımız Edirne olmuş oldu.
Pekala. Devam ediyoruz arkadaşlar. Geldik bu videonun arkadaşlar son sorusuna. Ee, video sürelerinin uzun olmasını arkadaşlar özellikle soru kısmında pek istemiyorum. Çünkü e, hani öğrenci psikolojisinde biraz biliyoruz. Video biraz uzun olunca arkadaşlar, video bu arada video diyorum arkadaşlar, konuşamıyorum. Neyse, e, sorularımızı arkadaşlar iki kısımda o yüzden işleyeceğiz. Bu arkadaşlar son sorumuz olacak. Dediğim gibi şu ana kadar anlattığım şey işte elektrik alanı biliyor mu? Elektrik alanı çizebiliyor mu arkadaşlar? Sonra potansiyeli biliyor mu? Ondan sonra kuvveti biliyor mu? Zaten bunları biliyorsanız temel kısmı halletmişsiniz demektir. Ee, ikinci videomuzda arkadaşlar biraz daha böyle zor sorular şey yapacağız, çözeceğiz ama inanın bana bu bile sizin için yeterli olacak. Peki, sürtünmelerin ve yer çekiminin ihmal edildiği bir ortamda ve potansiyel farkı ile yüklü levhalar arasında eşit V hızlarıyla fırlatılan Q bir, Q iki, Q üç yüklü cisimlerin hareket doğrultuları şekilde gibidir. Yani şöyle bir levhamız var. Artı eksi burası. Burasını artı arkadaşlar. Bu levha artı. Bu levhayı da eksi yüklemişim şekildeki gibi. Tamam. Sonra Q bir, Q iki ve Q üç yüklü cisimleri V hızıyla fırlatmışız. Q iki sapmadan gitmiş. Q bir artıya doğru gitmiş. Kim artıya doğru gider arkadaşlar? Eksiler artıya doğru gider. Q üç de eksiye doğru gitmiş. Kim eksiye doğru gider arkadaşlar? Artılar eksiye doğru gider. Bu da sapmadığına göre arkadaşlar muhtemelen yükü ne yapacaktır? Yoktur diyeceğiz. Ve soruda diyor ki buna göre yüklerin için, yükleri için aşağıdaki hangisi doğrudur? Zaten sıraladık. Eksi, sıfır, artı ya da eksi nötr artı diyebilirsiniz. Eksi, nötr, artı arkadaşlar C şıkkında var. Evet. Bu şekilde arkadaşlar birinci kısmı bitirmiş olduk. İkinci videomuzda arkadaşlar görüşmek üzere.